Yeni bir Lego videosundan selamlar. Bugün Technic serisinden Ferrari Daytona S P üç modelini yapacağız. Lego'nun bir bölü sekiz ölçekteki bütün arabalarını yaptım. Hatta bir tane M O C'sini de yapmıştım. Koleksiyonda bir bu eksik. Hemen modelin kutusundan başlayacak olursak öncelikle ön tarafta modelin kocaman bir resmi var. Alt tarafta bilgileri görüyoruz. Yine yetişkinler için olan seriden üç bin yedi yüz yetmiş sekiz parçadan oluşuyor. Kutunun sağında solunda herhangi bir şey yok. Hatta üst tarafında da yok. Gayet sade bırakmışlar. Son olarak arka tarafında yine modelin yandan görünüşü bulunuyor. Kutunun üst tarafında şöyle çapraz gelen değişik bir tasarım yapmışlar ve bunu kaldırdığımızda yeni fotoğraflar görüyoruz. Burada yine modelin Lego hali var. Fakat diğer tarafına çevirdiğimizde arabanın gerçek fotoğrafını görüyoruz. İçindeki kutuları da şöyle üç parçaya bölmüşler ve her birinin üzerinde numaraları bulunuyor. Şimdilik diğer kutularla işimiz yok. İlk kutuda kitapçık demeye dilimin varmadığı iki tane epey kalın kitapçığımız var. Bu yandaki küçük kutu ne diye soracak olursanız ilk defa bu modelde farklı bir şeye gittim. Bu ışıklandırmaları falan genelde kendim yapıyorum biliyorsunuz. Bu sefer hazır bir set aldım. Kendi yaptıklarıma göre daha iyi olur mu, daha kolay olur mu falan emin değilim. Büyük ihtimal daha kolay olur çünkü lehimle vesaire uğraşmayacağım sonuçta. Daha iyi olup olmadığını ise birlikte göreceğiz. Lego videolarının devamının gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenerek veya yorum atarak bunu bana gösterebilirsiniz diyerek ben ilk kutuyla başlıyorum.
Yeah, let's see how you do under pressure. Oh. Yeah, I've been wanting this forever. I've been in the field with whatever they throw at me. Brush it off, pick myself up, moving on to the better. Okay. Hey. Yeah. Ain't no errors, baby, it's a new era. I wake up early feeling rich like I'm Kesha. I get to the paper, boy. Extra, extra. Work with me, you know that I got it. Come with me, let's take a trip to the islands. We up on the jet, we'll do more than just fly on it. Stand on that hill, you gon' die on it. Boom. Boom. Baby, I'm not one of them, you should try on it. Miss me with all that, I'm on to the next. Yeah. This up, I send you back to your ex. But good luck with that, this is big as it gets. Okay. Hey, let's see how you do under pressure. Yeah. Let's see how you do under pressure. Give them a name to remember. Okay, okay. Hey, let's see how you do under pressure. Yeah. Let's see how you do under pressure. A moment can live on forever. Yeah. Oh, sh- they don't let me shoot a whole clip. Firepower in this coalition. We just turned the field into a demolition. It was desolate.
You are, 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 you are the solution. You are the solution. You are, you are, you are, you are. You are the solution. Everything I needed. I never thought I'd meet someone like you. You know you are the reason. The reason why I feel like I can fly. Thinking about you day and night. I love it when you kiss me, love it when we touch. Every time I'm down, yeah, you make me smile. You're the solution. You are, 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 you are the solution. You are the solution.
You are, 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 you are the solution. You are the solution. I wanna hold your hand, you're everything that I desire. Every time we touch, we can set the world on fire, world on fire. I wanna hold your hand, you're everything that I desire, I desire. Oh, every time we touch, we can set the world on fire, world on fire.
E şu anda birinci kutuyu tamamladım ve birinci kutuyla birlikte arabayla ilgili teknik ve mekanik neredeyse bütün sistemler tamamlandı. Şimdi öncelikle motordan başlamak istiyorum çünkü burada bir V on iki motorumuz var. Bu motorun gerçeği sekiz yüz kırk beygir ve yedi yüz kırk Newton metre tork üretebiliyor ve Ferrari'nin trafiğe çıkabilen en güçlü motoru. Pistonlarımız tabii ki aktif ve çalıştırmak için sanırım vitesi değiştirmem gerekiyor. Evet. Arka tekerleklerin ikisi aynı anda döndüğü zaman gördüğünüz gibi pistonlarımızın da tamamı çalışıyor. Fakat tekini çevirdiğimde çalışmıyor. Çünkü burada bir şanzıman sistemimiz var. Teknik serisinden alışık olduğumuz şanzımanlara göre biraz daha değişik bir dişli sistemi kullanmışlar burada ve hoşuma gitti bu tasarım. Bu alt kısma baktığınızda bir dünya dişli görüyorsunuz. Bunların hepsi aslında viteslerle vesaire bağlantılı. Vitesi şuradan değiştirebiliyorsunuz. Yani gerçekten çalışan bir vites var burada. Sadece üç vites bu arada. Gerçeğinde yedi ileri otomatik şanzıman bulunuyor ama bunun bir Lego modeli olduğunu düşünecek olursak üç vites de gayet kafi. Şuraya daha sonra direksiyonumuz gelecek ve direksiyondan direkt ön tekerlekleri çevirebiliyoruz gördüğünüz gibi. Süspansiyon sistemimiz ise klasik bildiğiniz dörtlü süspansiyon sisteminden var. Daha önce yaptığım bazı arabalarda böyle ikisinin ortak olduğunu vesaire görmüştük. Burada herhangi bir gariplik yok. Yani normal trafiğe çıkan arabalarda olduğu gibi dört tane süspansiyonumuz var. Direksiyonun arkasında F bir vites de var bu arada. Şurada direksiyon olduğunu düşünecek olursanız hemen direksiyonun arkasındaki şu daha olmayan kulakçıklardan şuradaki dişli sistemini hareket ettirip vites değiştirebiliyorsunuz. Ve bu çok havalı. Şimdiye kadarkilerden son bahsedebileceğim ise şurada şöyle iki tane mekanik hareketli parçamız var. Fakat nereye bağlanacağını şu an kestiremiyorum. Arka motor kapağını da açıyor olabilir fakat kapıları da açıyor olabilir. Lamborghini Sian modelinde de çünkü buna çok benzer bir şey vardı. Ben arka kapağı açacak sanmıştım. Kapılar içindi, böyle bayağı şaşırmıştım gördüğümde. O yüzden şu an emin değilim. İlerleyince anlayacağız. Şimdi sırada ikinci kutumuz var ve bu kutuyla birlikte artık hafiften kaportaya da başlayacağız gibi duruyor. Devam.
I'm gonna shut my mouth when you say what's on your mind. I can see the pain in your eyes. First I'm left, then I'm right. Don't know how to keep my calm. Baby, don't you tell no lies. Let me say thank you for all this time. Wait.
Şu anda ikinci paketi de bitirdim ve bu paketle birlikte artık kaportanın detayları, böyle hatları belli olmaya başladı. Aracın iç kısmına baktığımızda artık konsol detaylarını görmeye başlıyoruz. Daha koltuklarımız gelmedi ama koltukların geleceği yerler de belli. Direksiyonumuzu da yerine taktık ve artık kulakçıklarımız, direksiyon hepsi işlevsel halde. Tabi buraya kapılar falan geldikten sonra bu kulakçıkları nasıl kullanırım bilmiyorum ama var mı var. Arka taraf bayağı bir yerine oturdu. Şurada motoru görmeniz için cam bir kısım var. Pek çok hava ızgarasını görüyorsunuz burada ve bu kısmı böyle bütün halde kaldırabiliyoruz. Kapıya mı gelir nereye gelir emin olamadığım parçalar arka tarafı taşımak içinmiş. Şöyle bir Amortisör sistemi denmez de ona benzer bir şey var burada. Şu kollar tutuyor bunu açtığınızda. Motorun üstünde böyle bir koruma kapağımız geldi. Fakat bunu istediğiniz zaman buradan alabiliyorsunuz. Üstünde Ferrari detayları vesaire bulunuyor. Bu model sticker yerine parçaların üstüne baskıyla gelen modellerden ve bu benim sevdiğim bir şey. Mesela şurada işte benzin kapağı olduğunu tahmin ettiğim, yakıt deposu kapağı olduğunu tahmin ettiğim bir bölüm var mesela. Bunu sticker olarak yapıştırmadım. Direkt parçayı bu şekilde basmışlar. Ön kısım şu an birazcık yarım yamalak gözüküyor olsa bile şurada görmüş olduğunuz detaylar çok güzel. Yani birazcık aşağıdan bakmanız gerekiyor şu an ama farların orada Daytona'nın bu değişik katmanlı gelen far yapısını vesaire görmeye başladık. Buradakine çok benzer bir yapı arkaya da gelecek. Oraya daha geçmedik, o üçüncü pakette. Bu kısım büyük ihtimalle bagaj bölümü olacak diye tahmin ediyorum ve herhangi bir plan değişikliği yapmadılarsa buraya bir çanta da gelir birazdan. Sanırım bu bölümle ilgili anlatacağım herhangi başka bir şey kalmadı. O yüzden artık üçüncü pakete geçebilirim ve bu muhteşem jantlarla devam. Ve an itibariyle modelimiz hazır. Şöyle hızlıca bir detaylarına bakacak olursak öncelikle kapılardan başlamak istiyorum. Çünkü epey farklı bir mekanizma kullanmışlar kapılarda. Herhangi bir açma mekanizması yok bu arada. Bazı modellerde işte böyle arkada basabileceğiniz buton falan oluyor ya. Burada öyle bir şey yok. Elle açmanız gerekiyor. Ama kapı sadece yukarı doğru değil, aynı anda hem yukarı hem yana açılıyor. Yani şurada şöyle ikili değişik bir mekanizma var.
Bu kapı sisteminin özel bir adı var mı bilmiyorum ama bana çok havalı geldi. Arka tarafta şöyle bol katmanlı bir bölümümüz var. Bunun gerçekte sadece en üstündeki stop lambası bu arada. Yani şöyle boydan boya bir stop lambamız var burada. Fakat altındakiler sadece tasarımı devam ettirmek için. Şu ikisi egzoz çıkışımız. Motor kapağının açıldığını zaten göstermiştim. Ek olarak üst kısmını da açabiliyoruz. Şöyle burası istediğinizde parça halinde geliyor ve içerisini görebiliyorsunuz. Koltuklarımız da mavi tonlarında ve gayet güzel duruyorlar. Beni en çok şaşırtan ve hafif hayal kırıklığına uğradığım kısım ise Lego'nun bu ölçekteki bütün arabaların içinden mutlaka bagajdan çanta da çıkıyordu. Buna yapmamışlar. Yani belki Daytona S P üçün içinde de çanta yoktur normalde. O yüzden böyle bir karar vermişlerdir bilmiyorum ama şaşırdım. Şurada görmüş olduğunuz şey seri numaramız ve son bahsedebileceğim şey ise jantlarımızın muhteşem güzelliği. Jantlar gerçekten çok güzel bu modelde, acayip hoşuma gitti. Yakışacağını bilsem aynısını alıp kendi arabama takarım da muhtemelen saçma sapan gözükür. Şimdi sırada ışıklandırmamız var ve videonun başında da bahsettiğim gibi ilk defa hazır bir kitle bir Lego modeline ışıklandırma yapacağım. O yüzden şöyle içine birlikte bakalım istiyorum. Öncelikle yapım aşaması için iki tane kitapçığımız var. Şurada epey farklı bir ledimiz var ve düşündüğüm şey ise çok mantıklı. Bakın tam Lego çıkıntıların üstüne gelecek şekilde şöyle ledin ortalarını kesmişler. Bu stoplara mı gelecek bilmiyorum ama gerçekten çok mantıklı bir şeymiş. Epey bir paketimiz var. Bunlardan bir tanesi pil kutusu gibi duruyor. Burada kumandamız var. Bir tane daha pil kutumuz var. Cımbızlar, kablolar, bağlantı parçaları vesaire, yani ihtiyacımız olabilecek her şey içinden direkt olarak çıkıyor. Herhalde kendi yaptığım ışıklandırmalara göre çok daha kolay olacak diye düşünüyorum ama şu anda emin değilim. Işıklandırma kısmıyla devam.
Wake up, get up, stretch my legs, eat some breakfast, milk and eggs, brush my teeth up, wash my face, throw my clothes on, start my day. Wake up, I can smell the smoke from the bacon. Yum, yum, yum. Let's go, see the sun shining from the windows. Yeah, yeah, yeah. Okay, I know that today'll be a good day. No, no, no. Okay, I know that today'll be a good day. Yeah, yeah. A, B, C, one, two, three. Drink some water, brush my teeth, get out of bed and I stretch. Bed and my hair is a mess. Look through my clothes for a fit. Anything I do is drip. I feel like a kid when I'm tick-tocking. I still keep it real as it is. I show my age, I don't switch often. I'm just as a dad as it gets. Try taking naps with my kids talking. I'm guessing this life how it is.
Ve an itibariyle modelimiz ışıklandırması dahil olarak hazır. Hemen şöyle bir ışıkların üstünden kısaca geçmem gerekirse. Öncelikle ışık setinin içinden şöyle bir kumanda çıkıyor. Buradan bütün ışıkları açıp kapatabiliyorsunuz. Bazıları birlikte yanıyor. Hemen şöyle kısaca bir göstereyim. İlk ışığımız hemen şurada iç aydınlatma için kullanılmış. Böyle gün ışığı renginde bir led var. İkinci ışığımız önde farlarda. Bastığınızda iki far birlikte yanıyor. Bundan sonrakiler daha böyle detay gibi. Arka stoplarda şöyle boydan boya bir ışığımız var. Hani bir tane garip böyle delikli led var diye nereye geleceğini bilmiyorum demiştim. Onu buraya koymuşlar ve güzel olmuş. Bunu elle yapmam bayağı zor olabilirdi. Arkada son olarak şöyle iki tane kırmızı aydınlatmamız var. Bunlar normalde şeffaf çubuklardı, yani Lego'nun kendi parçasıydı. İçine bir tane led koyduk. Son düğmemiz ise detayları açıyor ve detay olarak pek çok led eklemişler. Öncelikle arka tarafı açarsak motor kısmını aydınlatmak için şöyle iki tane uzun şerit ledimiz var. Sağ ve solda görmüş olduklarınız tekerlek aydınlatmaları, bunlardan öne de koymuşlar. Öndekileri şu an tam olarak gösteremiyorum ama tekerleğin üstündeki ışıklar işte. Ve son olarak alt tarafta şöyle iki tane boydan boya şerit ledimiz var. Bunların rengini değiştiremiyoruz. Kırmızı yanmak zorunda. Yok, bu sonuncu değilmiş. Son ledimiz şurada ön tarafta, ön tamponun altında böyle kırmızı bir ışıklandırma var. Işıklandırmayı kendim yapsaydım da büyük ihtimal aşağı yukarı aynı olurdu. Sadece şuradaki beyaz çubuğu aydınlatmak isterdim diye düşünüyorum ön tarafta. Bu şekilde de karanlıkta veya loş ışıkta baktığınızda aslında güzel duruyor ama şu olsa sanki normalde de daha güzel dururdu diye düşünüyorum. Pratiklik açısından ise çok daha kolay oldu. Sadece üç saatte falan bütün ışıklandırmayı yapabildim ve model dağılıyor olmasına rağmen model çok dağılıyor bu arada. Özellikle modelin arka tarafında teknik parçaları yerine daha çok klasik Lego parçaları kullanmışlar ve elinizi bir yere atıyorsunuz, çat bir parça düşüyor. Başka bir yere atıyorsunuz, İçinden bir parça atıyor falan, böyle sürekli dağılıyor. Ya modeli tamamen sergilemelik şekilde yapmışlar. Ön kısımlarda falan bir sıkıntı yok. Her şey sağlam fakat özellikle yanlar ve arkası dediğim gibi böyle çocuk falan gelirse uzak tutun. Direkt dağılıyor. Siz de model hakkındaki görüşlerinizi yorumlar bölümünden belirtebilirsiniz veya hoşunuza gittiyse videoyu beğenerek de bunu bana gösterebilirsiniz. Gelecek videoları kaçırmamak için kanalıma abone olabilir ve yanındaki zil simgesine tıklayarak bildirimleri etkinleştirebilirsiniz. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.